Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. 0 yapan değerleri buluyorum. 2 ve 3. Bakın hemen sırasıyla yazıyorum. 2 ve 3'ü yazdım. İşaret incelemesi yapıyorum. Eksi x artı x çarpınca eksi, sağ taraf eksiyle başlıyor. Eksi artı eksi eşitlik var. O yüzden bunlar kökler dahil. Ve büyük eşittir 0 dediği için 2 ile 3 arasındaki pozitif kısmı alıyorum. 2 ve 3 dahil. Evet, E şıkkı doğru cevabımız olur. Eşitsizliğini sağlayan farklı negatif x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın 9 eksi x kareyi çarpanlarına ayırıyorum. Burası 3 eksi x çarpı 3 artı x olur. Burada ise 4 eksi x'imiz var. Paydaya gelirsek payda ise 64 8'in karesidir. Dolayısıyla burası x eksi 8 çarpı x artı 8 olacak. Büyük eşittir 0. Köklerimizi sırayla yazmak zorundayız. Artı 8'in tersi eksi 8. Daha sonra burada bir eksi 3 görüyorum. Eksi 3'ten sonra bir artı 3 var. Artı 3'ten sonra da bir 4'ümüz var. Bir de artı 8'imiz olmak zorunda. Bayağı bir kökümüz var. İşaretimizi kontrol edelim. Eksi, artı, eksi, artı, artı. İki tane eksi olduğu için artıyla başlıyoruz. Çift kat kökümüz yok. O yüzden artıyla başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi olacak. Eşitlik oldu. Eşitlik var. Bakın burada paydayı 0 yapan değerler buraya dahil olmazlar. Eksi 8 dahil değil. Artı 8 dahil değil. Ama eksi 3 dahil, 3 dahil, 4 dahil. Bize büyük eşittir 0 pozitif olduğu yerler istenmiş. Bakın pozitif olduğu yerler buralar. Ancak bize bir şartı var. Negatif x tam sayıları diyor. Yani buradaki tüm değerleri alamayacağız. Negatif olduğu yerleri alacağız. Negatif olduğu yerler ise bakın burada şöyle göstermeye çalışacağım. Negatif bölüm ise neresi? Şurada şu bölümdür. Yani burası negatif olduğu bölümdür. O zaman burada alacağımız sayılar tabii ki eksi 8'i alamıyorduk. Eksi 8'i alamıyorduk ama neyi alabiliyoruz bu arada? Eksi 7'yi alırız. Eksi 6'yı, eksi 5'i, eksi 4'ü ve tabii ki eksi 3'ü de alacağız. Artışık sayıların toplamı ortadakinin terim sayısıyla çarpımıdır. Yani eksi 5 ile 5'i çarparsak cevabımız eksi 25 diye bulunur ki C şıkkı cevap olur. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Hemen çarpanlarına ayırıyorum. Üst taraf x eksi 4 çarpı x artı 4 olmalı. Paydamız bakın dikkat edin 2 eksi x çarpı 2 artı x şeklinde çarpanlarına ayrılabilir. Büyük eşittir 0 olur. Bunu 0 yapan değer eksi 4. Bunu 0 yapan değer eksi 2 ve diğerleri 2 ile 4 olmalı. Bunları da yazalım. Bakıyorum işaretimiz burada bir eksimiz var. Diğerleri artı da olsa bir tane eksimiz olduğu için eksiyle başlıyoruz. Eksi, artı, eksi, artı ve eksi oluyor. Büyük eşittir 0 dediği için öncelikle şuna dikkat edelim.
Paydadaki değerler 0 olamazlar. Demek ki eksi 2 ile artı 2'yi dahil edemiyoruz. Ama eksi 4 ile artı 4'ü dahil ediyoruz. Sıfırdan büyük olacak. Demek ki pozitif bölümleri alacağız. Yani şuradan eksi 4 hariç 2 eksi 4 dahil 2 eksi 2 hariç şeklinde doğru cevabımız Bursa olur. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın üstteki ifadeyi bir kontrol edelim. Üstteki ifadenin çarpanları nelerdir? Çarpanlarına ayrılır mı? Ya da sıfıra eşit olur mu? Deltasına bakalım. Delta neydi? Ortanın karesi eksi 4 çarpı baştaki çarpı sondakiydi. Bakın burası eksi eksinin çarpımı artı ama 1 eksi 4 olacak. Eksi 3 sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla bu ifade çözülmez. Bu ifade çözülmez ama işareti eksidir. Kökümüz 3. İşaretimiz eksi, sağ taraf eksi, sol taraf artı olacak. Demek ki sol tarafı alacağız. Demek ki eksi sonsuzla 3 olması lazım. D şıkkı doğru cevabımız olur. Yukarıda fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Fx çarpı x eksi 2 bölü x artı 3 büyük eşittir 0. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir diye soruluyor. Bakın fx fonksiyonunun denklemini elde etmeye çalışalım. Nasıl yapacağız burada? Eksi 2 var. Bir x artı 2 çarpanı parabolden yaptığımız gibi. Bakın x artı 2. Şurada bir 2 var. X eksi 2 çarpanı. Bir de buradan da 6 var. X eksi 6 çarpanı. Ve şunu kontrol ediyorum. Sağ ucu nerede bitiyor? Yukarıda bitiyor. Yani artı bölümde. Demek ki artı olacak. Burada x'in hiçbirinin eksi olmasına ihtiyacımız yok. Eğer altta bitseydi 6 eksi x yazacaktım sadece. Çarpı yanında da x eksi 2 bölü x artı 3 şeklinde geliyor. Büyük eşittir 0. Bakın 0 yapan değerler. Burada bir eksi 3 görüyorum. Sırasıyla yazacağım için. Eksi 2 var. 2 var ve 6 var. Burada dikkat edelim. 2'den 2 tane var. O yüzden çift kat kök olmalı. Diğerleri tek kat kök olacaktır. Büyük eşittir 0 demiş. Payda 0 olmaz. Yani eksi 3 olmaz ama diğerleri dahil olacaktır. Peki ne istemiş bizden? Büyük eşittir 0. Tabi işaret tablosu yapmadık. İşaretimiz tüm x'ler pozitif olduğu için artıyla başlıyor. Artı, eksi, hala eksi, çift kat kökler işaret değiştirmez. Artı, eksi. Ne istemişti bizden? Büyüktür 0 olacak. Şu bölüm ve şu bölüm olması gerekir. Yani eksi 3 ile eksi 2 arasında olacak. Eksi 2 dahil, eksi 3 hariç. 6'dan başlayıp sonsuza kadar gidecek. Birleşim 2. Evet, 2 burada tek kalan bir değer. Onu da birleştirmiş. E şıkkı doğru cevabımız.
Eksi x kare büyüktür eksi 9 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın eksi x kareyi karşıya atalım. 0 büyüktür x kare eksi 9 olacaktır. Şimdi x kare eksi 9'u çarpanlarına ayıralım. Hatta yer değiştirerek yazalım. X eksi 3, x artı 3. Bakın bu sıfırdan küçüktü. O zaman böyle yazmam lazım. Bu şekilde yazarsak bunları sıfır yapan değerler birisi eksi 3, diğeri ise artı 3 olacak. Peki işaret tablomuz, x'lerin işaretine bakıyorum. Artı, eksi, artı şeklinde devam ediyor. Eksi 3 ile 3 arası negatif. O yüzden bu bölümü alacağız. Cevabımız D şıkkı olur. Eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Bakın eşitsizliklerde işaretini bilmediğiniz elemanla çapraz çarpım yapmıyorsunuz. Daha doğrusu yerini değiştirmiyorsunuz. Yani x'i bilmiyoruz ama 3'ü biliyoruz. 3'ü buraya atabiliriz. 2'yi de buraya atabiliriz. 3'ü buraya attığımızda 3x eksi 6 büyüktür. Şu eksi ortak bir eksi. Eksi 2 olacak ve artı 2x olacak. Düzenlersek 2x'i karşıya atıyorum. X kalıyor. Eksi 2 artı 2 diye geçiyor. X eksi 4 büyüktür 0'dan. 0 yapan değer 4. İşaretimiz artı x'in katsayısı. Sol taraf eksi. Büyüktür 0 dediği için 4'ten büyük olması gerekir. Bunu sağlayan en küçük x tam sayısı 4'ten büyük olacağı için C şıkkı 5 olmalı. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısının değeri kaçtır diye sorulmuş. Kesirlerimiz var. Payda eşitleyeceğiz. Burada bir 3x 2x var. 3x eksi 2x olacak. X bölü 6 diye yazılabilir payda eşitlediğimizde. Küçüktür. Şurayı da düzenleyelim. 4 eksi x bölü 4 olacaktır. Çapraz çarpım sayılarla sayıların yeri değiştirerek yapılabilir ama x'lerin yeri asla değişmez. Konumları değişmez. 4'ü buraya atıyorum. 6'yı da buraya atalım. Çarpı 6 diye. O zaman 4x küçüktür. 24 eksi 6x olsun. Eksi 6x'i karşıya atarsak 10x küçüktür 24'ten. Klasik bir eşitsizlik sorusu çözebiliriz. Bakın burada en büyük x tam sayısı kaçtır? X'e en fazla 2 yazabiliriz. 20 olur. 3 yazarsak 30 olur. 24'ü geçecek. O yüzden x'imiz 2 olmak zorunda. E şıkkı doğru cevap. Eşitsizliğini sağlayan farklı x doğal sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın çıkarma işlemi yapıyorum. Yani 2 bölü x eksi 4 diyorum. Eksi 2 bölü x artı 4. X'in işaretini bilmediğimiz için asla çapraz çarpım yapamıyoruz. Yani x'in yerini değiştiremiyoruz. O yüzden bu şekilde yazmak zorundayız. Payda eşitleyelim. X artı 4'ü buraya yazıyorum. 2x artı 8 oluyor. Bu taraf x eksi 4'ü de buraya yazıyorum. Eksi 2x artı 8 oluyor. Bölü paydamızda x eksi 4 çarpı x artı 4 olacaktır.
Küçük eşittir 0. 2x'ler gider. 8, 8, 16. 16 pozitif bir sayıdır. Herhangi bir sakıncası yok. X eksi 4'e x artı 4 paydamız. Küçük eşittir 0. Bunu 0 yapan değer birisi 4, diğeri eksi 4 olacak. Eksi 4 ile 4. İşaretimiz artıyla başlıyor. Artı, eksi, artı. Paydada olan değerler 0'a eşit olamazlar. O yüzden ikisi de iptal. Küçük eşittir 0 demiş. Demek ki eksi 4 ile 4 arasını almak zorunda. Doğal sayıların toplamı. Bakın eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 birer doğal sayı değiller zaten. Burada ne var doğal sayı? 0 var, 1 var, 2 var, 3 var. Yalnız 4 yok. Toplamları da 6 olur. A şıkkındaki gibi. Eşitsizliği her x gerçel sayısı için sağlandığına göre m'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bakın büyüktür 0. Parabol olarak düşünün. X karenin işareti artı, kollar daima yukarı. Kollar yukarı olduğu için x eksenini kesmemesi lazım ki işaret değiştirmesin. Yani o zaman delta sıfırdan küçük olmalı ya da pratik bir yöntemim vardı benim. Ortanın yarısının karesi küçük olmalı sondan. Tabii ki başı 1 olması şartıyla bu yöntemi kullanıyorum. Ortada m-2 var. Önündeki eksi çok önemli değil. Karesini alıyorum çünkü. M-2 bölü 2'nin karesi küçüktür 4'ten olmak zorunda. Şurayı düzenliyorum. Hatta şöyle yazayım. Hiç düzenlemeden yazayım. M-2'nin karesi bölü 4 küçüktür 4'ten. Şu 4'ü karşıya atabiliriz. M-2'nin karesi küçüktür 16'dan yazabiliriz. Böyle kareli denklemlerde şöyle yazabilirsiniz. M-2'miz eksi 4'ten büyüktür. Ancak artı 4'ten küçüktür. Karekök alırsınız. 16'yı 4'e ve eksi 4 diye ayırırsınız. Eksi 2'yi sağlı sollu her iki tarafa artı 2 diye atarsak. Bakın eksi 4 artı 2'den eksi 2 küçüktür m. 4 artı 2 6 olur. O zaman m'in en büyük tam sayı değeri 6'dan küçük olacağı için 5 olur. B şıkkı doğru cevap. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Hemen çarpanlara ayıralım. Bakın şurası x eksi 2 çarpı x artı 2. Diğer tarafta da galiba burası x artı 2 çarpı x eksi 4 şeklinde yazılabilir. Çarpımları eksi 8, toplamları eksi 2 olacak şekilde. Burada bir x karemiz var. X kareyi yazalım. Şurası ise x eksi 1 çarpı x eksi 4 biçiminde yazılır. 3 eşittir 0. Köklerimizi bulalım. Eksi 2 var bir tane. Eksi 2'yi yazalım. Eksi 2'den daha büyük olan 0 var. 0'dan sonra 1 var. 1'den sonra artı 2 görüyorum ve artı 2'den sonra en son olarak 4'ü görüyorum. Bakın 4'ten 2 tane var. Çift kat kök.
2'den bir tane var tek kat. 1'den bir tane, 0'dan 2 tane çift kat. Eksi 2'den 2 tane var. Yan yana görüyorum bakın şurada. İşaret tablomuzu yapıyoruz. X'lerin tüm işaretleri pozitif. O yüzden artıyla başlıyorum. Artı hala artı. İşaret değişiyor. Eksi değişti. Artı, artı, artı şeklinde devam edecek. Payda 0 olamaz. Demek ki şunlar iptal, 0 olmaz. 1 olmaz ve 4 olmaz diye söylüyoruz. Diğerleri mümkündür. Bize ne demiş? Küçük eşittir 0. Eşitlik olanları işaretledik. Küçük eşittir. Sadece 1 ile 2 arası var. Eksi 2 var. Başka 1 yok. 1 ile 2 arasında bir sayı yok. 2 var. Eksi 2 ile 2 var. Yani 2 tane değerimiz var. C şıkkı doğru cevap. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın şimdi çapraz çarpım yapamıyoruz. Düzenleme yapmamız lazım ama yine de çapraz çarpım yapamayız. Sağdan sola atalım veya soldan sağa atalım. Şimdi şurayı 0 bırakmak istiyorum. 0 küçük eşittir. Paydaların aynı olduğuna dikkat edin. Artı olarak geçecek karşıya. O zaman 2 bölü x kare eksi 1 olacak. Ve tabii ki burada artı 2'miz eksi 2 diye geçtiği için şurası da bir eksi 1 olsun. 0 küçük eşittir. Bakın payda eşitliyorum. 2 eksi eksi 1'den artı 1 olacak. 3 eksi x kare olacak burası. Paydamız ise x kare eksi 1 oldu. Çarpanlarına ayıralım şimdi. Köklerimizden birisi eksi 1, diğeri artı 1. Böyle yazalım. Peki diğerinin kökleri 3 eksi x kare var. X kare eşittir kök 3 olacaktır. X kare kök 3 ise x'imiz ya eksi kök 3 olacak ya da artı kök 3 olacak. Eksi kök 3 eksi 1'den küçüktür. Şöyle yapalım. Yani kök 3 sayısının yaklaşık değeri 1.7'dir. O yüzden önce eksi kök 3'ü yazalım. Sonra eksi 1'i yazalım. En sonda artı kök 3'ü yazalım sağ tarafa. Şöyle yazabiliriz. İşaret tablomuz herhalde eksiyle başlayacak. Eksi, artı, eksi, artı, tekrar eksi olacak. Bize büyük eşit, yani 0 küçük olduğuna göre burası büyük eşittir olacak. Artı olan bölümleri alacağız. Artı olan bölümler buralar. Payda 0 olmaz asla. O yüzden eksi 1 ile artı 1'i istemiyorum. Nereye istiyorum? Eksi kök 3 ile artı kök 3'ü kabul ediyorum. O zaman cevabımız eksi kök 3'ten eksi 1'e birleşim 1'den kök 3'e C şıkkı olacaktır.